Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beraber Clash Royale oynuyoruz. Arkadaşlar video çektim ama videonun ortasında video durduğu için hani video ver oldu oldu. Buradaki Mega Şövalye aldım kırk bine. Ondan sonra bir sürü bir şey yükselttim. Yine bir şeyimiz var. Şunu şöyle hemen bir yükseltelim. Arkadaşlar em, şunları da açalım. Ha, şunları falan yollamışlar. Şunları falan yollayalım. Şimdi aktivite günlüğünden Mega Şövalye'yi falan nasıl aldığımı göstereceğim. En son Pekka maçım şuydu herhalde. Evet arkadaşlar. Şunu yaptım. Ondan sonra bu vardı. Bir dakika. Bakalım. Daha buna katılmadım. Bunu yapacağım. Ha, aktivite günlüğü şöyle bir geri saralım. Hı. Bunu yendim arkadaşlar. Ondan sonra Mega Şövalye'yi aldım. Bakın izleyin. Şu maç, şu maç çok heyecanlıydı. Şu maç. Şu. Şimdi hemen bir başlayalım arkadaşlar. Hani hızlı bir yayın olacak. Hemen şöyle. Videodaydım bu sırada. Ama video kaydetmedi. Arkadaşlar şimdi ben kıvılcım attım. Aldı onu. İlkini aldı. Ondan sonra üzüldüm orada. Bayağı hızlı gitti. Orada haydut attım. Orada da gitti. Orada da kaybettik. Onu bastım. Bunda ben işte dönüş yaptım. Öyle bir dönüş yaptım ki. Buydu büyük ihtimalle. Bakın şimdi onu aldım. Oradan zaten aldık. Şunu aldık. Bakın şimdi. Mega Şövalye'ye bastım. Bunu da bastım. Bir anda her şey oldu. Yani bir anda her şey oldu. Bastım işte arkadaşlar. Maç burada bitti. Maç bitti yani. Şuna bakın. Ani ölüm falan oldu. Bitti. Mega Şövalye maçı bitirdi. İşte arkadaşlar böyleydi. İlk maç öyleydi. kırk bin aldık. kırk bin biriktirdik. Ondan sonra şunlar şöyle bir sürü maç yaptım. Şunu da göstereyim. Bir dakika. Hı, aynen. Bakın arkadaşlar bu da öyleydi. Pardon. Hı, yok yok bu bu. Hı. Bakın bu çok iyiydi. Adamı bekliyordum. Vazgeçtim.
Ondan sonra direkt ben şeye attım, hortum attım. Adamın on iksiri olmuştu. Şöyle hızlandıralım. Bak orada alev topunu ben hani bir şey buldu zannettim büyük ihtimalle. Orada yine kötüledi. Ondan sonra şey yaptı. Orada bir şey yapmadım. Yani sağdım atmaya çalıştım. Şimdi sıra bendeydi zaten, saldırı sırası. Orada kıvılcımı koymasaydım maç bitmezdi arkadaşlar. İşte böyle çevirdim. Bakın canlara bakın. Orada direkt ben maçı bitirdim zaten neredeyse. Orayı yaptık, onu da yaptık. İşte burada maç bitti. Mega Şövalye maçı bitirdi. Yani yanlış hatırlamıyorsam evet. Güldüm orada zaten. İşte böyle maçlar yaptık, efsane. Ama şey oldu. kırk bin aldım bunu, cidden aldım. Ondan sonra şeyi Pekka'nın yerine değiştirdim. Destem böyle. Şimdi bir savaşla şeye gireceğiz. İkinci mücadeleye gireceğiz. Bir savaş yapalım, ondan sonra hoşçakalın diyelim. Hmm. Mesela şöyle bir kıvılcım basalım. Bir dakika. Aga be, hep vuracak bir tane. Çok kötü oldu. Bilmiyorum ne yaptığıma dair hiçbir fikrim yok. Tamam, bu sefer şöyle bir güzel başlangıç oldu. Onu da aldık. Mesela o kuleyi şimdi aldık. Adam hiç beklemedi. Şuradan Mega Şövalye. Hatta avcı. İşte bak şimdi. O kule gidecek. Mega Dalkova alırsak sıkıntı yok. Ya. Şöyle yapacağım. Vursun. Vursun. Tamam. Canını hiç götürmemeye çalışacağım. Şöyle bir hadi. Aga be, sınır doldu. Neyse sıkıntı yok.
Hı, bastım. Aa, süremiz az. Şöyle bir avcıyı basalım. Tamam. Kuleye vermemeye çalışacağım şimdi. Aa, şöyle bir basalım. Avcı gitmesi çok iyi oldu. Şöyle bir güzel bir rush yaptık. Atağımız gayet iyi. Ya. Savaşın bitmesi yazıyor. Büyük ihtimalle bu savaşta yenileceğiz. Bir dakika. Ya üf. Hmm. Ha, kıvılcımı bastım. Yapacak bir şey yok artık, son çare. Hayır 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 hayır. Tamam hadi hadi hadi. Bitti. Arkadaşlar muhteşem yendik. Hemen şunu da açalım. Ha, geçmişiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hmm, bir dakika. Niye bir yazıyor burada? Birkaç tane var. Neyse. Arkadaşlar işte böyleydi. kırk bin falan harcadık. Böyle elli bin falan harcadık. Hadi hoşça kalın. Kendinize bakın. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın. Bay bay.